È una partita chiave, decisiva.
Tabiri caizse bu maç anahtar maç grup için. İzlanda'nın burada tarihi sonuçlar aldığını biliyoruz. Zamanında kendi tarihini bu kendi topraklarında oynarken geliştirdiğini de biliyoruz. Ama sonuçlara bakmaksızın söylüyorum. Tarih bizden yana olmasa da biz neler yapmamız gerektiğini biliyoruz. Yani belki şartlar fiziksel olarak ve atmosferden kaynaklanan zorluklar olabilir. Ama biliyorsunuz ki futbolda her maçta istediğiniz oranda, istediğiniz şartlarda oynayamazsınız. O yüzden orada çok çabuk bir şekilde adaptasyon göstermek zorundasınız ve özellikle de kendi özelliklerinize göre, barındırdığınız yeteneklere göre de bunların üstesinden gelinebileceğini düşünüyorum.
Ma ci sto pensando.
<laughs> Ben de düşünüyorum bu konuyu. Düşündüğümden de aslında daha az olabileceğini de düşünüyorum şu anda. Çünkü son bir antrenmanımız da var. Ama görüntüye göre bakılırsa hemen hemen herkes yavaş yavaş toparladığı gibi gözüküyor. O yüzden son bir antrenmanımız var. Yarın da kararlarımızı vereceğiz.
Ma mi aspetto una squadra che intanto è molto organizzata.
Yani organize bir takım bekliyorum karşımızda. Son maçlarını seyrettiğimizde iki farklı baskı türü de uygulayabilen bir takım olduğunu gördük. Son maçta ilk yarıda biraz daha böyle yumuşak bir baskıyla karşıladılar rakibi. İkinci yarısında biraz daha böyle direkt temaslı bir baskı kuran bir takım olduğunu gördük. Ama tabii fiziksel bir takım olduğunu da biliyoruz. Kendi evinde oynadığında kornerlerden ve taç atışlarından hani fiziksel güçlerini kullanmaya çalıştıklarını da biliyoruz. Son maçımıza göre de evet bir kişi diskalifiye, bir kişi de sakatlandı biliyorsunuz kadromuzdan. Onlar da bizimle burada değiller.
Il campo.
Şöyle adapte olmak lazım aslında. Seviye farkını da bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Yani her türlü şarta adapte olmanız gerekiyor. Bunu önceden söylememiz gerekiyor. Hangi takımda olursunuz olun şartlara adapte olursanız hızlı bir şekilde farkınızı ortaya koyabilirsiniz. Rakipler daha alışkın bu tarz atmosferde oynamada ve şunu da söylemek lazım. Bu herhangi bir şekilde bir bahane değil. İstedikleri kadar alışık olabilirler. En fazla rüzgar rahatsız edebilir soğuk ortamlarda. O da beni en çok rahatsız eden <laughs> konudur. Ama geri kalan dediğim gibi adaptasyon süreci çok hızlı olması gerekiyor ki bunu yaptığınız takdirde farkınızı ortaya koyabiliyorsunuz. İletişim konusunda söylediğin sözler iltifat olarak algılıyorum. Gerçekten mutlu ediyor beni böyle görmeniz beni dışarıdan. Bazı futbolcularımızla farklı dillerde konuşabiliyoruz. Bazı futbolcularımızla da Dani ile konuşmamız gerekiyor ki o da kendi işinde çok iyi. O yüzden çok büyük bir keyifle bu iletişim konusunda devam ediyoruz ve herkes tarafından da böyle takdir görmesi beni de mutlu ediyor.
Şöyle söylemek lazım. Atakan özellikleri çok belirgin bir futbolcu. Zeki bir futbolcu olduğunu hepimiz çok net bir şekilde biliyoruz. Adaptasyon sürecinde çok hızlı bir şekilde adapte olabileceğini de biliyoruz. Takımın onun için biraz daha farklı bir konumda oynaması gerektiğini de bazen biliyoruz. Ama kendisi de bizim oyun felsefemize adapte olabileceğini de gördük çok hızlı bir şekilde. Yani performans olarak kompakt bir şekilde oynadığınızda hızlı paslaşmaların ve kısa dar alandaki paslaşmalarda kendi özellikleri çok belirgin bir şekilde bir futbolcu. Sadece belki biraz daha uzun paslarda sıkıntı çekebilecek bir futbolcu.